Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde 10. sınıflarda Türkiye'de Su Varlığı adlı Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu kazanım testini çözeceğiz. Konuyla ilgili zaten sorular içerisinde konuya değineceğiz. İrdelemesini yapacağız. Birinci sorumuzdan başlayalım. <clears throat> Diyor ki birinci soruda akarsuların hidroelektrik enerji potansiyeli üzerinde, yani hidroelektrik sudan elde ettiğimiz elektrik, barajdan elde ettiğimiz elektrik enerjisi de hatırlarsanız beyaz kömürdür diğer ismiyle. Bu özellikler dikkate alındığında aşağıda verilen akarsularımızın hangisine enerji potansiyeli diğerlerine göre daha azdır? Şimdi biz bir akarsu üzerinde baraj yaptığımızda ondan elektrik enerjisi elde etmemiz için, uygun olması için arazinin bir kere çok eğimli olması gerekiyor ki su çok güçlü aksın. Güçlü akınca da arkadaşlar elektrik enerjisi ortaya daha fazla çıkacak. Biliyorsunuz ki Türkiye'de de eğimin, engebenin fazla olduğu bölgeler çok fazladır. Niye? Çünkü Türkiye genç yapıya sahip bir ülkedir. Üçüncü jeolojik zaman arazisi olduğu için bu da Türkiye'de ne olmuştur arkadaşlar? Hidroelektrik potansiyelin yüksek olmasına neden olmuştur. Hidroelektrik potansiyelin yüksek olmasına neden olmuştur. Şimdi biz burada baktığımızda hangi akarsuyumuz daha eğimli olmayan bölgede akar? Düz arazide akarsa bunda daha azdır hidroelektrik potansiyeli. Çoruh biliyorsunuz Doğu Karadeniz üzerinde birçok baraj yapılıyor. Özellikle Deriner Barajı Türkiye'de ve dünyada önemli bir baraj, bitmek üzere. Dicle ve Fırat nehirleri üzerinde biliyorsunuz Keban, Karakaya, Atatürk barajları yapılmıştır. Bunlar ise büyük yine elektrik enerjisinin üretildiği nehirler ve barajlardır. Kızılırmak ise arkadaşlar Karadeniz bölgesinin, Orta Karadeniz. Nereye akar Kızılırmak oradan? Samsun'dan Karadeniz'e dökülür. Bunun üzerinde ise Aslan Taş, ondan sonra Almatı gibi barajlar vardır. Küçük Menderes Ege bölgesindeki grabenlerden akar. Orada ise arkadaşlar Menderes demek zaten kıvrım demek. Denge profiline ulaşmış düz bir arazide akar. Düz bir arazide aktığı için hidroelektrik potansiyeli çok düşük bir nehirdir. Evet, <clears throat> ikinci soruya gelelim. <clears throat> İkinci soruda diyor ki bu özelliklerden hangileri Türkiye arazisinin genç oluşumlu bir arazi olduğunu kanıt olarak gösterir? Rejimleri düzensizdir. Denge profiline ulaşmamışlardır. Genellikle açık havza özelliği gösterirler. Yukarıda Türkiye'nin akarsularının bazı özellikleri verilmiştir. Şimdi Türkiye'nin genç bir arazi dediğimiz yani yeni oluşmuş bir arazi. Biliyorsunuz ki araziler ilk oluştuğunda arkadaşlar dağlık, engebeli, girintili, çıkıntılıdır. Orojenez ve volkanizma etkili olduğu için çok yeryüzü şekilleri Girintili çıkıntılı olur. Genç yapıya sahip olur. Zamanla dış kuvvetler tarafından milyonlarca, binlerce yıl boyunca arkadaşlar o ne yapılır? Aşındırılır, aşındırılır, aşındırılır ve denizlere tavsiye eder. Taban seviyesine indirilip peneplen, yontuk düz haline gelir. Düzleştirilmiş hale gelir. Biz burada daha çok Türkiye'nin genç bir arazi olup olmadığını yer şekillerinden ortaya çıkarırız. Demiş ki akarsuların rejimleri düzensizdir. Bu iklimle ilgili bir şey. İklim de yer şekillerle ilgili bir şey ifade etmez. Yani rejimi bazı dönemlerde çok akıyor, bazı dönemlerde az akıyor. Bu iklimle ilgilidir. İklim bir yerin yer şekilleri hakkında bize fikir vermez. Denge profiline ulaşmamışlardır. Denge profiline ulaşmamış akarsular biliyorsunuz ki düzleşmemiş bir araziyi gösterir. Düz olmamış bir arazi ise yer şekilleri yönünden dağlık engebelidir. Genç olduğunu gösterir. Genç olan arazilerde zaten akarsular denge profiline ulaşmamıştır. Genellikle açık havza özelliğindedir. Açık havza nedir arkadaşlar? Denizlere ulaşıp ulaşmadığını gösterir. Denizlere ulaşıyorsa açık havza, denizlere ulaşmıyorsa kapalı havza. Bu yine bizim neyi göstermez? Türkiye'nin genç yapı, yaşlı bir araziye sahip olduğuyla ilgili bir bilgi ortaya koymaz. Çünkü bu farklı bir bilgi. Yer şekillerini ifade etmediği için. Onun için doğru cevabımız sadece iki seçeneği olur. Diğer seçenekleri eliyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde ise aşağıdaki verilen göllerden hangisi doğal set gölü değildir? Doğal, yani doğal var edilen set gölü değildir. Doğanın kendi kendine var etmiş olduğu set göller vardır. Ne? Alüvyal set gölü, volkanik set gölü, heyelan set gölü, buzul set gölü, Türkiye'de ve dünyada tek olan yine traverten set göller de var aslında. Bunlar arkadaşlar doğal set gölleridir. Ama yapay set gölü arkadaşlar insanların yapmış olduğu göllere ise yapay set gölü diyoruz. Bunlar ne olur? Barajlar olur. Biz burada barajı bulacağız. Uzungöl arkadaşlar Trabzon bölgesinde Heyelan Set Gölü'dür. Tortum arkadaşlar Erzurum'da Heyelan Set Gölü'dür. Van Gölü arkadaşlar Van'da tabii biliyorsunuz. Volkanik set gölüdür. Aslında hem volkanik set gölü hem de tektonik gölü olarak bilinir. Küçükçekmece ise İstanbul'dadır arkadaşlar. Kıyı set gölü dalgaların oluşturması sonucu oluşmuştur. Ama Atatürk barajdır arkadaşlar. İnsanların yapmış olduğu bir doğal değil yapay bir göldür. Dördüncü soruya geldiğimizde ise Yukarıda aşağıda verilenlerden hangisi bu yerlerden biri değildir diyor. Türkiye'nin bazı yarı kurak iklim bölgelerinde tarımsal sulama için yeraltı suyundan faydalanılır. Bunlardan biri değildir. Biliyorsunuz yer altındaki suları kullanarak arkadaşlar. Niye? Çünkü yeraltı sularını kullanıyoruz. Yer üstünde zaten su sıkıntısı olduğu için kurak yarı kurak bir iklime sahip demek ki. Kurak yarı kurak olduğu için arkadaşlar yeraltı sularından faydalanmak zorunda kalmışlardır. Bunlardan biri değildir diyor. Bunlardan biri değildir diyor. Şimdi baktığımızda biz kurak yarı kurak olmayan bir bölge bulacağız. A seçeneğine baktığımızda Konya Karapınar demiş. Konya Karapınar bölgesi arkadaşlar biliyorsunuz ki yeraltı sularına kullanarak tarım alanlarını sular. Çünkü kurak bir bölge. Ankara Polatlı İç Anadolu bölgesinde kurak yine bir bölge. Yeraltı sularını kullanır. Sivrihisar, Eskişehir yine yeraltı sularını kullanır arkadaşlar. Şanlıurfa, Güneydoğu Anadolu'da kurak yarı kurak bölgeler olduğu için yeraltı sularını kullanır. Ama Akçaabat arkadaşlar, Trabzon yeraltı sularını kullanmamıza gerek yok. Zaten yer üstünde bolca su var. Çünkü yağışı fazla olduğu bir bölge, nemli yağışlı olduğu için yeraltı sularını kullanmaya gerek kalmıyor. Beşinci soruya geldiğimizde kaynağını başka bir ülkeden alıp ülkemizde denize dökülen akarsular aşağıdakilerden hangisine örnek olarak gösterilir? Kaynağını başka ülkeden alıp Türkiye'den denize dökülüyor. <coughs> Şimdi arkadaşlar Aras'tan başlayalım. Aras Türkiye'de Doğu Anadolu bölgesinden doğup sınır dışına çıkarak Aras Gölü'ne Hazar Gölü'ne dökülür. Kapalı havza özelliğindedir. Türkiye'den doğup başka ülkeden dökülür. Kura da aynı şekilde Aras'ı takip eder. Doğu Anadolu bölgesinden doğup nereden yurt dışına çıkarak Azerbaycan tarafından Hazar Gölü'ne dökülür. Kapalı havzadır yine. Çoruh Türkiye'den doğar. Doğu Karadeniz bölgesinden doğup Gürcistan'dan, Batum'dan Karadeniz'e dökülür. Fırat Türkiye'den doğup ne yapar? Suriye topraklarından geçerek Irak tarafından Basra Körfezi'ne dökülür. Ama Meriç Nehri arkadaşlar Türkiye'den doğarak Yunanistan'dan denize dökülür. Onun için doğru cevabımız A seçeneği. Türkiye'den doğup özür dilerim, Yunanistan'dan doğup Türkiye'ye gelerek Türkiye'den denize dökülür Meriç Nehri. Kaynağını başka ülkeden alıp Türkiye'den denize dökülen Meriç Nehri'dir.
Altıncı soruya baktığımızda deniz turizmi Ege ve Akdeniz kıyılarında Karadeniz kıyılarına göre daha fazla gelişmiştir. Deniz turizmi Ege ve Akdeniz kıyılarında Karadeniz'e göre daha fazla gelişmiştir. Deniz turizmi arkadaşlar önemli bir turizm sektörüdür. Sadece denizin olması yetmiyor deniz turizminde. Deniz turizminin 3 S'si diye bir şey vardır. Bu nedir arkadaşlar? Deniz, kum ve güneş olması gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Deniz turizmi için deniz, kum yani plaj, sahil ve sıcaklık, güneş, güneşlenme fazla olması gerekiyor. Buna uygun olan kıyılar arkadaşlar Türk dünyada deniz turizminin olduğu yerlerdir. Akdeniz ve Ege kıyılarında üçü de vardır bunların ama Karadeniz kıyılarında sadece deniz kısmı var. Ne plaj var, dağlar kıyıya çok paralel uzandığı için plaj özelliği çok azdır. Ayrıyeten güneşlenme süresi de çok düşüktür. Çünkü yağışlıdır genelde. Yazları serin ve yağışlı geçer Karadeniz'de. Ama Ege Akdeniz kıyılarında yazlar sıcak ve kurak geçer. Bu da deniz turizmini canlandırır. Şimdi baktığımızda Karadeniz kıyılarında güneşlenme süresinin az olması evet etkilidir. Karadeniz kıyılarında doğal bitki örtüsünün orman olması, bununla hiçbir alakası yok. Akdeniz ve Ege kıyılarında geniş plajların bulunması, evet bunun da etkisi var. Akdeniz ve Ege kıyılarında geniş plajlar var ama Karadeniz kıyılarında plajlarımız çok azdır. Onun için doğru cevabımız E seçeneği olacak. Yedinci soruya baktığımızda ise Türkiye'de bazı yerlerde buzul aşındırması sonucu oluşmuş buzul göllerine rastlanmaktadır. Bu durum özelliklerden hangileriyle desteklenmektedir? Türkiye volkanizma sonucunda oluşmuş arazilerin yer kapladığı, volkanik araziyle buzulun bir alakası yoktur. Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla olduğu, evet. Şimdi Türkiye'de kalıcı karlar arkadaşlar 2500 ile 3000 metrelere yakın başlıyor. 3000 metrelerden sonra. Orta kuşakta olduğumuz için kalıcı karlar 3000 metreden sonra başlıyor. Türkiye'de de ortalama yükseltinin fazla olması, 3000 metreden fazla olması kalıcı karların olduğunu göstergerir. 3000'den fazla çok dağımız vardır. Ağrı Dağı, ondan sonra Hakkari, Uludoruk, Erciyes, Bolkar, Aladağlar, bunlar 3500'den yüksek olduğu için kalıcı karların bulunduğu dağlardır. Türkiye iklim çeşitliliğinin fazla olduğu bir ülkedir. İklim çeşitliliği ile ilgili bir soru değil bu aslında arkadaşlar. Sadece Türkiye'nin yer şekillerinin dağlık olduğunun göstergesidir. Buzulların olduğunun göstergesidir. Onun için doğru cevabımız B seçeneği olacak burada.
8. soruya geldiğimizde ise Türkiye'de yaz mevsiminde bazı göllerin su seviyesinde belirgin bir şekilde azalma görülmektedir. Bu durum aşağıda verilen göllerin hangisinde diğerlerine göre daha belirgindir? Şimdi arkadaşlar buharlaşmanın fazla olduğu kurak yarı kurak bölgelerde özellikle derinliğin de çok az olduğu yüzeye yayılmış göllerimizde buharlaşmayla beraber gölün yüzeyi çok fazla değişiyor. Misal özellikle Türkiye'de bu göl Tuz Gölü'dür arkadaşlar. Tuz Gölü arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde. Burada hem kurak yarı kurak bir bölge hem de arkadaşlar çok fazla derin olmadığı için yüzeye yayılmış olduğu için buharlaşmanın fazla olmasıyla beraber gölün yüzeyi çok hızlı bir şekilde, sınırlar çok hızlı bir şekilde değişiyor. Onun için doğru cevabımız B seçeneği olacak. 9. soruya baktığımızda Türkiye akarsuların genel özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Akış hızları fazladır. Evet. Engebe çok fazla olduğu için Türkiye'nin akarsuları çok akış hızı fazladır. Boyları kısadır. Boyları kısadır evet. Çünkü engebeli arazide akan akarsuyun boyları kısa olur. Niye? Çünkü menderes çizmiyor, kıvrım çizmiyor. Derin aşındırma vardır. Yana aşındırma yoktur. Rejimleri düzensizdir. Evet, rejimleri düzensizdir. İklimi düzensiz olduğu için arkadaşlar yağışlar düzensiz olduğu için sadece Karadeniz bölgesindekiler düzenlidir. Ama genel olarak diğerleri hep düzensizdir. Yatak eğimleri çok fazladır. Engebeli olduğu için yatak eğimleri fazladır. Ulaşıma elverişli değildir arkadaşlar. Ulaşıma elverişsizdir. Türkiye'de sadece bir çay, nehir ulaşıma elverişlidir. O da Batı Karadeniz bölgesindeki Bartın çayı ulaşıma elverişlidir. Diğerlerinin hiçbiri ulaşıma elverişli değildir. Niye? Çünkü Türkiye daha çok dağlık engebeli olduğu için, genç yapıya sahip olduğu için akarsularımız da engebeli yapıda aktığı için arkadaşlar gemi için uygun bir yapı teşkil etmez. Gemi için uygun bir yani akabilmesi için, geminin ulaşım yapabilmesi için düz bir araziye sahip olması gerekiyor. 10. soruya baktığımızda aşağıdaki göllerden hangisi dalga biriktirme faaliyetleri sonucu oluşmuştur? Göllerden hangisi dalga biriktirmesi yani kıyı set gölleri olarak bilinir? Arkadaşlar Türkiye'de kıyı set dalgaların getirmiş olduğu yani lagün, diğer ismiyle deniz kulağı, dalgaların getirmiş olduğu kumlar kıyı kordonları oluşturarak ne yapıyor? Kıyı oklarıyla beraber denizdeki bir su küresini arkadaşlar komple çevreleyip denizden ayırıyor ve bunlara biz kıyı set gölü diyoruz. Türkiye'de 3 tane kıyı set gölü var. Diğer ismiyle lagündür bunların ismi. Diğer ismiyle da deniz kulağıdır. Türkiye'de 3 tane var. Üçü de Marmara bölgesinde. Büyükçekmece Gölü, Küçükçekmece Gölü ve Terkos Gölü. Burada doğru cevabımız ne olacak? E seçeneği olacak. Büyükçekmece Gölü.
11. soruya geldiğimizde ise 11. soruda diyor ki aşağıda verilen yerlerin hangisinde sıcak su kaynaklarının jeotermal enerji üretimi yapılmaktadır? Jeotermal yerin derinliklerinden gelen sıcaklık, jeo yer demek, termal sıcaklık demek. Bu şekilde üretilen elektrik enerjisine diyoruz biz arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisi sıcak su kaynaklarından jeotermal enerji üretimi yapılmaktadır? Türkiye'de demiştik ki zaten az önce diğer konularda da bahsetmiştik arkadaşlar. Fay kırıklarının fazla olduğu, depremin fazla olduğu bölgelerde jeotermal elektrik enerjisi fazladır. Tekrar söylüyorum, fay kırıklarının olduğu, deprem hatlarının fazla olduğu, genç yapıya sahip olan yerlerde yerin derinliklerinden yani faydan gelen o sıcak magmanın ısıttığı sıcak magmatik sular yer üstüne 100 dereceden fazla çıkarak onun buhar gücüyle elektrik enerjisi ortaya çıkartılır. Buhar türbinleri döndürerek. Burada Türkiye'de iki tane tesisimiz var sadece 100 derecenin üzerine çıkan iki bölgemiz var. Burada sadece uygundur jeotermal elektrik enerjisine yapıldı. Bir Denizli Sarayköy, ikinci ise Aydın Germencik. Onun için doğru cevabımız ne olacak? Denizli Sarayköy ve Aydın Germencik. Son sorumuza geldiğimizde ise Türkiye'deki baraj göllerinden verilen alanların hangileri bakımından yararlanılmaktadır? Yani devlet, insanların yapmış olduğu, devletin yapmış olduğu barajlardan niçin, ne için yapıyoruz ve ne için faydalanıyoruz? Barajların kuruluş amaçları bölgesel bazda farklı amaçlar gütmektedir. Bazı barajlar vardır, elektrik enerjisi için yapılır. Bazı barajlar vardır, sulama için yapılır. Tarım alanlarına su sağlamak için. Misal Güneydoğu Anadolu bölgesindeki barajlar, yapılan 20 tane baraj GAP projesiyle beraber tarım alanlarını sulamak için. Çünkü kurak yarı kurak bir bölge olduğu için tarım alanları sulamak için yapılmış barajlardır. Bazı barajlar vardır elektrik enerjisi. Misal Karadeniz bölgesinde Deriner Barajı bildiğiniz elektrik enerjisi üretmek için yapılmış bir barajdır. Bazı barajlar da vardır arkadaşlar, düz arazide yapılmış. Ne tarım alanlarını sulamak ne de elektrik enerjisi sağlamak için yapılıyor. Sırf ne yapmak için? İçme suyu sağlamak. Nerelere? Büyük şehirlere, sanayi tesislerini içme suyu sağlamak için yapılmış barajlardır. Misal örnek İstanbul bölgesindeki Ömerli Barajı, Ali Beyköy Barajı ve benzeri. Onun için arkadaşlar bunların üçü de vardır. İçme suyu sağlamak, ondan sonra elektrik enerjisi üretmek, sulama suyu sağlamak. Üçü de olduğu için üçü de barajlardan yararlanır. Bunların üçü de yapay barajdır. Doğru cevabımız ne olur? E seçeneği olmuş olacak. Evet, bu testimiz burada bitiyor sevgili gençler. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, sıhhatle kalın.